Holiday in the mountains?
Definitely. It's one of my favorite things to do. I actually love nature and um, the mountains specifically. Like, I always handpick locations which have mountains and like a beautiful landscape, greenery, and uh, I love hiking as well. So that's why.
Are there any hotels in the mountains in your country?
Yes, actually, uh, in Himachal, they have lodges. They rent it out to people who are there on vacations. And uh, it's the most beautiful experience because you get to actually see how people who are uh, based there, how they live and how they cook and how they clean. And you get the whole experience of everything.
Now let's talk about trees.
Peki, arkadaşların konuşması gibi siz de konuşmak istiyor musunuz? O zaman konuşun. Konuşma kulüplerine kaydolun ve konuşun. Bununla alakalı kendinizi ne kadar rahat ifade edebiliyorsanız Türkçe'de, aynısını İngilizce'de yapabileceğinize inanın. İnanmak her şeyin başı. Siz inandıkça cesaretinizle, özgüveninizle, zihninizdeki birikmiş İngilizce kelimelerle dilinize dökeceğiniz cümleler akıcı hale gelsin. Ama konuşun. Konuşmadan ilerleyemezsiniz. Dünyada yalnızca İngiltere'den başlayan bu İngilizce dilini diğer tüm dünya insanlarının konuştukları gibi siz de konuşabilirsiniz. Amacımız size konuşturma sağlamak. Bu noktada siz de kendinize güvenin ve kanalımıza abone olun. Konuşmaya devam.